sekiz. Size göre Bruce Lee gerçek bir efsane midir? Hem de çok gerçek bir efsanedir ve dünyada mevcut bilgi silinene kadar bir efsane olarak kalplerde yaşamaya devam edecektir. Efsane özellikle belirli bir alanda öne çıkmış ve diğerlerinden ayrılmış anlamı taşıyan bir kelime tabii. Uzak Doğu sporları dediğimizde de ilk akla gelen isim olması bu tanımlamaya uyduğunun göstergesi. Ama bunun dışında bütün dünyanın saygısını kazanacak derecede kendisini yetiştirmiş bir insandan bahsediyoruz. Verdiği ilk ve tek televizyon röportajını hatırlayacaksınız. Ne kadar büyük bir özgüvenle konuştuğunu fark etmişsinizdir. Bu röportaj aslında yayınlandıktan sonra kaybolmuş ama bin dokuz yüz doksan dörtte tekrar bulmuşlar. İyi ki de bulmuşlar. Bazen canım sıkıldığında otururum. Bu yirmi küsur dakikalık efsane ziyafeti de izlerim. Felsefe eğitimi almış bir şovmendir Bruce Lee ve sokaklarda pişmiş müthiş bir dövüşçüdür. Hayatında hiç sokak kavgası yaşamamış insanlar için bu tür hususlar çok bir şey ifade etmiyor olabilir ya da çok barbarca bulunabilir. Ama gençlik yıllarında yapılan birçok yanlış insanların hayatlarına şekil verir. Bruce Lee için de bu yanlışlar içinde bulunduğu ortamın bir gereksinimi gibi oluşmuş anlaşılan. on yaşında etrafındaki herkes tarafından aşağılanan ama azimli ve kavga etmeyi bilen bir çocuğun yapması gerekenleri yapmış diyebiliriz. Böyle hafifletebiliriz yaptığı yanlışları. Bunun iyi bir örnek olmadığını görüyorum. İyi bir örnek teşkil ettiğini de söylemiyorum ama koşullar farklı davranmayı gerektirebiliyor ve onun bu duruma hazırlıklı olduğunu görüyoruz. Seattle'a geliyor daha sonra Hong Kong'dan taşındığında ve her Asyalı'nın aşağılandığı gibi aşağılanmaya uğramış. E, yine yılmamış, farklılığını ortaya koymuş, yeni bir dünyada kendisine yer edinmeyi başarmış. Bütün uzak doğulular yabancılara Kung Fu ya da o zamanki adıyla Gung Fu <laughs> öğretmiyorken bir siyahi olan Jesse Glover'a eğitim veriyor. Hem de bir siyahiye ve üniversitede de bakıyorsunuz felsefe eğitimi aldığını görüyorsunuz. Ruhunu ve beynini geliştirdiğini görüyorsunuz. Aynı zamanda diğer Kung Fu okullarında hocalık yaparak da fiziki kondisyonunu da muhafaza ediyor. Oyuncu seçmelerine de gittiğinde o kadar hızlı hareket ediyor ki kameralar yakalayamadığı için daha yavaş yapması isteniyor kendisinin hareketleri. Böyle bir dövüşçü işte. Felsefe eğitimi almış, çocukluğundan itibaren film dünyası içinde yer almış, sokaklarda kavga ederek pişmiş, kendine özgü bir teknik geliştirmiş, adına da Jeet Kune Do demiş, bir isim vermiş, ünlülere hocalık yapmış, çok önemli bir sırt sakatlığı geçirmiş, yürüyemeyeceği söylendiği halde zorlu bir iyileşme sürecini atlatmış ve spora geri dönmüş, hem de ne dönüş, sinema dünyasının içine girmiş ve Hollywood'dan çok uzakta, Hong Kong'da yaptığı filmlerle herkesin saygısını kazanmış.
Ben buna efsane derim. Hem de hiç şüphe duymadan Bruce Lee'ye hakkını vermek gerekir arkadaşlar. Verenleri de selamlıyorum. dokuz. Bruce Lee'nin filmlerini izlediniz mi? İzlediyseniz en beğendiğiniz hangisi oldu? Tabii ki izledim. Hem de defalarca izledim. Tartışmasız bence en iyi Bruce Lee filmi Enter the Dragon'dır arkadaşlar. Bizdeki adıyla herhalde Ejder'e Giriş. The Game of Death yani Ölüm Oyunu da muhteşem bir filmdir. Hani Kerim Abdül-Jabbar ile dövüştüğü film. Muazzam bir sahnedir o. Hala gözlerimin önünden bir saniyesi bile gitmez. Ama Enter the Dragon bence en iyi filmdir. Enter the Dragon'ı biraz anlatalım. Nasıl bir filmdi? İngiliz istihbarat tarafından ajanlık yapması isteniyor Bruce'tan. Han adında bir çetebaşı var ve onun düzenlediği dövüş turnuvasına katılıyor. Bu ölümüne bir turnuva. Tıpkı bir kopyası gibi yapılan Van Damme'ın Kan Sporu filminde olduğu gibi. Han'ın adasında hem rakipleriyle kapışırken aynı zamanda Han'ın adamlarıyla da müthiş bir mücadele içine giriyor. Etrafının bir sürü adamla çevrili olduğu ve hepsine tekme ve yumruklarla daldığı sahne herhalde gözlerinizin önüne gelir. Bunu zor olmayacaktır. Ya da Sammo Hung ile mesela savaştığı o ilk anda antrenman maçı gibi olan nasıl gözlerinizin önünden gitsin ki yani? Bence bugün herkesin bayıla bayıla izlediği M M A'in de atası bu sahnedir. O sahneyi izleyin, sonra M M A ile karşılaştırın. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Veya o Hara'yı etkisiz hale getirdikten sonra o yüzüne basarken yüzünün aldığı ifade. Müthiş değil mi yani? Aynalı sahnesi. Bunların hepsi en az benim olduğu kadar sizin de aklınıza kazınmıştır. Jackie Chan ile de işte bu filmde Nunchaku sahnesinden hemen önce karşılaştıklarını söylemiştim. Jackie Chan'in boynunu kırıyor. Daha sonra sopayla dövüştüğü bir sahne geliyor. Jackie Chan burada da var ama bu sefer yüzünün görünmediğini görüyoruz. Sadece arkadan görünüyor. Suratına da bir sopa yiyor işte. Gerçekten yemiş sopayı. Anlattım az önce hikayesini. Daha önce kullanılan Kung Fu tekniklerinden çok farklı olarak kendi tekniği olan Jeet Kune Do'yu kullanıyor burada. Onu kullanırken de herkesi büyülüyor. Yeni bir dövüş stili tanıtıyor dünyaya ve sinema dünyasına bunu kazandırıyor. Kung Fu'nun filmlerde nasıl etkili bir şekilde kullanılabileceğini de en iyi şekilde gösteriyor. Bu film Warner Bros tarafından finanse edilmiş ve ilk defa büyük bir film yapım şirketi böyle bir dövüş filminin yapımcılığını üstlenmiş. Zaten filmin yapımı için de Warner Bros'un gönderdiği bütçeyi görünce gözlerine inanamıyorlar. Keşke film vizyona girmeden bir ay önce ölmeseydi ve kırmızı halıda da yürüyebilseydi. Sonuna kadar hak ettiği bir gururdu bence bu. Bu film az önce bahsettiğim gibi Kan Sporu'nun veya Mortal Kombat gibi birçok filminde konusunu etkilemiştir. Bunun yanında bu filmde kullandığı nunchakalar da o kadar popüler oluyor ki Amerika'da dört eyalette neredeyse yasaklayacaklar. O noktaya gelmişler. Bu sebeple Enter the Dragon bence en iyi filmdir. on. Hollywood'un Bruce Lee'yi bu kadar geç fark etmesinin nedeni nedir? Biraz önce aslında biraz konuştuk. Asyalı karakterlere Hollywood'un şans vermeye pek açık olmadığı o dönemlerde görülüyor. Kung Fu dizisinde bile bir Amerikalı olan David Carradine'ı oynatıyorlar ve bu mevzudaki Amerikan tutuculuğundan çekindiklerini anlıyoruz. İzleyicilerin diziyi izlememesinden korkuyorlar. Çünkü o zamana kadar Asyalılar genelde hizmetli falan. Bu yüzden de hatta The Green Hornet filminde Bruce Lee'nin Kato rolünde bir uşağı ve sidekick denilen yardımcı kahraman rolünde oynadığını görüyoruz. Bütün dövüş sahnelerini o kotarmasına rağmen yine de kahraman yumruklarını kullanan beyaz oluyor. Aslında bu sayede Hong Kong'da iyi tanınıyor. Çünkü ilk defa Hollywood Bir Asyalı'ya yardımcı oyuncu da olsa büyük bir rol vermiş oluyor. Üstelik kenardan kenara sürüklenen, kendisi bir taraftan bir tarafa atılan bir hizmetçi değil, bir dövüşçü. O dönemin Asyalıları bunu bir gurur vesikası olarak görmüş olmalılar. Çünkü Bruce Lee Hong Kong'a gittiğinde ona ciddi bir saygı gösteriyorlar. Hollywood'da çok uğraşmış, filmlere seçilmek için çok audisyonlara katılmış, film seçmelerine katılmış ama bu yakışıklı Çinliyi kimse filminde figürandan daha ileri bir rolde görmek istememiş. Ama bu dönem geçimini Steve McQueen gibi ünlülere karate öğreterek, işte Ironside, Longstreet gibi filmlerde küçük roller alarak kazanıyor. Hatta ünlü oyuncu Dean Martin'in de bir filminde dövüş koordinatörlüğü yaptığı da vaki. Dean Martin'le alakalı da hatta çok tembel birisiydi diyor. Yalnız dostu Steve McQueen gibi para harcamaya çalışıyor ve pahalı evler ve arabalarla sınırlı geçim kaynağını da hızla tükettiğini görüyoruz. Hong Kong'a gitmesinin sebebi de zaten bir borç batağı içinde olması. Ama yaşam felsefesi içerisinde paraya nasıl baktığından bahsetmiştik. Hatırlayacaksınız, para onun için sadece mutluluk verecek olan şeylere ulaşmak için bir araç. Hep paraya böyle bakmış. Hong Kong'a gittiğinde de The Big Boss, yani büyük patron, Fist of Fury, yani Öfkenin Yumrukları filmlerini yapınca da Uzak Doğu sinemasında ses getiriyor. Warner Bros'un dikkatini çekiyor. Ve Enter the Dragon filmiyle ilgili çalışmalar başlıyor. Hatta oradaki Hong Konglu bir yapım şirketiyle ortak çalışıyor. Riski azaltmak için Warner Bros. Daha hala güvenemiyor. Ama büyük bir atılım olacak onun için. Az önce anlattığım televizyon röportajını da bir Kanada televizyonuna veriyor arkadaşlar. Bir ara orada yaşamıştım, Hamilton'da. Oradaki C H C H kanalında yayınlanıyor. Pierre Berton adında bir yazar var. Malcolm X'te de röportaj yapmış, program yapmış olan. Zaten kanalında bağımsız bir kanal olduğunu görüyoruz. Bu programda su gibi ol felsefesini dile getiriyor. Bu sayede Hollywood'un dikkatini biraz daha çekmeye başlıyor. Eğer yaşamış olsaydı muhtemelen daha çok Hollywood ile kaynaşmış ve muhtemelen çok sayıda büyük yapıma imza atmış olabilirdi. O yaşarken Hollywood'da ünlü olamadı ama hepimizin aklına kazınmış bir efsane olarak yaşadığı zamanın en ünlü yıldızları Steve McQueen ve Dean Martin gibi yıldızların unutulmasına rağmen, birçok batılı ve doğulu tarafından hatırlanmamasına rağmen o asla unutulmadı. Asyalı olduğu için Hollywood ona yer vermedi ve belki de en büyük stratejik hatalarından birisini yaptı. Ne diyelim, toprağı bol olsun kalplerimizin sifusu. on bir. Doping kullanımı var mıydı? Ölüm sebebi bu muydu? Doping bildiğiniz gibi kendine bir müsabakada avantaj elde etmek için kullanılan ilaçlara verilen genel bir isimdir. Bruce herhangi bir doping kullanma zorunluluğunda kalmıyordu. Çünkü bir müsabakaya girmek durumunda da değildi. Fakat daha önceki videoda anlattığım gibi bin dokuz yüz altmış dokuz yılında rutin bir antrenman sırasında öncesinde yeterince ısınmadığı için, ısınma hareketlerini yeterince yapmadığı için fena şekilde kendini sakatladı, belinden sakatladı. Doktorları spor yapmak bir yana bir daha asla yürüyemeyeceğini söylediklerinde muhtemelen dünyası yıkılmıştır. Fakat İçindeki savaşçıyı ayağa kaldırıyor ve sadece yürümekle kalmıyor, fiziki olarak tüm sınırlarını zorluyor ve bu Bruce Lee felsefesinin bir sonucudur aslında. Diyordu ki karşılaştığınız problemler hayata daha sıkı tutunmanız ve kendinizi daha ileriye taşımanız için gerekli olan zeminler. Bu onun felsefesiydi. Yani karşılaştığı her zorluğu kendisinin daha da ileriye gitmesi için bir rampa gibi kullanıyordu. Herhalde en çok bu düşünce kendisini büyük bir savaşçı yapmıştır. Hem hayatın içerisinde hem filmlerinde. Bundan sonra duyacaklarınız sizi biraz üzebilir ama gerçekleri anlatma zorunluluğum var. O dönem Amerika'da kokain kullanımı özellikle ünlüler arasında çok yaygın ve Bruce da arkadaşlarıyla beraber kullanmış olabilir bir miktar. Ama bu sırtıyla ilgili sorun ortaya çıktıktan sonra muhtemelen kullanım dozajını arttırmak durumunda kalıyor ağrılarını unutmak için. Geçen yıl bazı mektupları bulundu ve filmlerinde de rol alan iyi bir arkadaşı var, Robert Baker diye, ve onundan Hong Kong'a kokain getirmesini istediğini veya göndermesini istediğini görüyoruz. Mektuplarda Coca-Cola diye bahsediyor ama çok içki içtiği halde role konsantre olamadığını ve arkadaşının kendisine paketle göndermesini istiyor bu Coca-Cola'ları. Acılarının ne kadar ağır ve tahammül edilmez olduğunu tahmin edebilirsiniz ama bu kötü alışkanlık maalesef ölümüne yol açan etkenlerden birisi olabilir. En azından beynindeki ödemin şiddetli ağrılarını bastırmak için kullanmışsa daha erken tedbir almasını da engellemiş olabilir. Keşke son soru böyle üzücü bir cevap verme zorunda bırakmasaydı. Ama Bruce Lee çok özel bir insan, bir ilham kaynağı, çok az insana nasip olmuş ve olacak bir şöhretin de baş kahramanı. Hem Doğu'nun hem de Batı'nın yıldızı. Sınırlarını zorlamanın ve böylece bir efsaneye dönüşmenin gerçek bir resmi. Hayatındaki olumsuzlukları bir kenara bırakıp kendi hayatlarımız için gerekli olan dersi almamız gerektiğini düşünüyorum. Su gibi olup etrafımızla uyumlu olmalı ve asla vazgeçmeyip çalışmaktan yorulmamalıyız. İnsanı ne yaparsa yapsın işinde zirveye taşıyacak iki önemli düstur olarak belirlenmesi gereken davranış şekli bu olmalı. Bruce Lee çocuk ve gençlik kahramanlarımdan birisidir. Hayatını daha iyi araştırıp öğrenmemle kendisine saygım bir kat daha arttı. Umarım bu büyük üstadın doğrularını biz de hayatımızın bir parçası haline getirebiliriz. Kalın sağlıcakla.